Annemin gerçek dediği video artık gerçek oldu. Benden hızlı çözdü. Yazısı benden iyi. Doğru mu diye hesap makinesi kullanacağım. Annemin gerçek dediği video artık gerçek oldu. Benden hızlı çözdü. Yazısı benden iyi. Doğru mu diye hesap makinesi kullanacağım. Annemin gerçek dediği video artık gerçek oldu. Benden hızlı çözdü. Yazısı benden iyi. Doğru mu diye hesap makinesi kullanacağım. Annemin gerçek dediği video artık gerçek oldu. Benden hızlı çözdü. Yazısı benden iyi. Doğru mu diye hesap makinesi kullanacağım.